Atatürk'ün olduğu yere büyütün biraz.
Abi mermi sıkıştı. Evet, büyütelim.
Tamam. Şeyde yardım edin. Leys baharatlıya da yardıma gidin. Gidin.
Alacağız.
Ben mavideyim. Tamam. Leys baharatlıya yardım. Leys baharatlı'nın ülkesiymiş burası. Oraya yardım. Buraya da. Buraya da buraya da. Seri seri. Seri koyun, seri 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 seri. Seri. Abi biraz daha büyüttükten sonra lan yardıma gelin lan, kim bozuyor lan bu pumpkin'i? Abi aralarda bana da yazma, yazmaya yardım edin. Bir tane. <laughs> Ora nere? Bura mı? He kanka, şimdi sen doğuyorsun ya. Sen doğuyorsun, burada doğuyorsun. Sepot Trabzonspor. Anladım. Bu, bu Netflix. Bak burada doğuyorsun. Şöyle geliyorsun abi. Şöyle şöyle. Gidiyorsun. Şurada Fenerbahçe'msi bir şey var. Şurada kırmızı yer var. Kırmızı yerin üstündeki yerde biziz. Aynen. Şuraya adam gelsin. Trabzonspor logosu var. Bende siyah.